Bak dostum, kimse senin elinden tutmayacak. Ve bu kötü bir şey değil. Bu, seni özgür kılan şey. Epiktetos şöyle der. İnsanları rahatsız eden şeyler olaylar değil, olaylar hakkındaki düşünceleridir. Senin düşmanın hayat değil. Düşman, senin kabullenemediğin gerçekler. Herkes seni anlamak zorunda değil. Herkes seni desteklemek zorunda değil. Çünkü bu hayat senin savaşın, kimse senin elinden tutmayacak. Ama senin ellerin var. Kendini kaldıracak güç sende. Çünkü sen kendine yetecek kadar güçlüsün ve kimsenin seni tutmasına ihtiyacın yok. Stoacılar gibi yaşa. Sade, kararlı, güçlü. Vazgeçmek kolay, pes etmek basit, beklemek pasif bir hayaldir. Ama sen harekete geçersen dünya değişir. Çünkü Stoacıların sırrı şuydu. Kontrol edemediklerini bırak, kontrol ettiklerini güçlendir. Ve sen kendini kontrol edebilirsin. Duygularını, adımlarını, kararlarını. Sen yola çıktığında insanlar sessiz kalacak. Sonra baktıklarında şansa bak diyecekler. Ama sen bileceksin. O şans değil, sabırdı. Sabaha karşı uyanmaktı. Yorulunca devam etmekti. Kimsesizken bile üretmekti. Sen sadece kendine inanacaksın. Çünkü Stoacılar ne der? Mutluluk dış koşullarda değil, iç duruşundadır. Senin duruşun, senin kaderin olacak. Kimse sana borçlu değil, sen de kimseye bahane borçlu değilsin. Her şey seninle başlar, seninle biter. Senin özgürlüğün, sorumluluğunda gizli. Sen kalkmazsan kimse seni kaldırmayacak. Sen istemezsen kimse senin adına istemeyecek. Çünkü herkes kendi savaşını veriyor. Sen de vereceksin. Zor olacak, evet. Ama kolay olsaydı değerli olmazdı. Marcus Aurelius ne demişti? Hayat bir savaş alanıysa en büyük düşman içeridedir. Kimse sana gelmeyecek. İyi misin diye sormayacak. Seni ayağa kaldırmayacak. Çünkü herkes kendi yüküyle meşgul. Ama bu seni durdurmamalı. Çünkü senin içinde seni yukarı çekecek biri var. Sen.